Selam canım. Eğer bu videoya denk geldiysen bil ki tesadüf değil. Bu mesaj tam da senin içindeki bir soruya, bir kırgınlığa ya da sessizce Rabbine fısıldadığın bir duaya geliyor. Derin bir nefes al lütfen. Ve şimdi kalbine dön. Bugün seninle paylaşmak istediğim bir hal var. Biliyorum, zaman zaman çok bekliyorsun. Bir şeyin olmasını, bir kapının açılmasını, bir sözün gerçekleşmesini. Bazen birinin sana verdiği sözü, bazen de kaderin sana verdiği hissi bekliyorsun. Ama içten içe yoruluyorsun, değil mi? Sanki bekledikçe uzaklaşıyor, sabrettikçe daha da sessizleşiyor gibi. Ama bugün kalbine gelen mesaj şu: Beklediğin şey gecikmiyor, sadece hazırlanıyor. Senin için en doğru zamanda, en berrak haliyle gelmesi için sabırla genişliyor. Sen değiştikçe dua ettiğin şeyin de şekli değişiyor. Ve Rabbin bunu en güzel haliyle sana ulaştırmak için seni incelikle dokuyor. Ayet geliyor içime ve Allah sabredenlerle beraberdir. Yalnız değilsin. Sabrettiğin her an bir melek daha sana yakın duruyor. Görmediğin eller seni tutuyor. Konuşmadığın kelimeleri Rabbin biliyor. Şimdi gözlerini kapatmak istersen kapat. Birlikte kısa bir zikirle geçelim bu andan. Ya sabur, ya sabur, ya sabur. Sabır kalbine kuvvet versin. Ya Fettah, ya Fettah, ya Fettah. Kapalı sandığın yollar açılsın. Ya Vedüd, ya Vedüd, ya Vedüd. Kalbin sevgiyle, güvenle dolsun. Şimdi şöyle niyet et. Rabbim, kalbime senden geleni almaya razıyım. Bekleyişim senin rızanda ise sabrımı artır. Kapılarım kapanmışsa senin hikmetinledir ve açılırsa sadece senin rahmetinledir. Canım dostum, kalbindeki soruya cevap bazen bir cümleyle, bazen bir sessizlikle gelir. Ama her seferinde gelir. Sen sadece açık kal. Bu mesaj sana bir ışık olduysa bil ki görünmeyen alemlerden gelen bir nazarla buluştuk burada. Unutma, hiçbir dua cevapsız kalmaz. Sadece bazen cevabı önce sen olursun.
Derin bir nefes daha al ve kendine şefkatle sarıl. Seni burada bekleyen başka mesajlar da var. Ama bu bölüm burada tamam. Kalpten kalbe dua ile. İstersen yorumlara bir amin bırak. Kalpler bir yerlerde birbirini tanır çünkü. Bu mesaj kalbine dokunduysa beğenmeyi, abone olmadıysan abone olmayı unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal. Esselam.